Sova olarak hemen sağı kontrol etmedi.
Koş Derke koş, aynen.
Derke gafil avlanabilir. Derke! Eline yüzüne bulaştırabilir Derke.
Ya hala yaşamaya devam ediyor bu arada Derke. Yeri açığa çıktı. Mistic. Yacine tarafından düşürülmüş ve Derke smoke içerisine girdi. Kill çıkmıyor.
Derke mahalle kavgası gibi bir kaos yaşanıyor şu anda haritada. Bind haritasının A site'ında Boaster. Şimdi smoke kullanacak, çıkıyor. Boaster girdi, aldı, geri çıktı. Boaster tekrar girdi. Bir tane daha vurdu. Leo bir oyuncu yakalamış. Boaster 4 canıyla hayatta ve 3 kill'i var.
İnanılmaz.
Şimdi 1'e 2 oynayacak Leo. Gayet kazanılabilir. Ama bakmadı, arkasını dönecek.
Headshot.
Boaster'ı vurdu ve canını hemen tazeliyor yanıcısıyla. Çok fazla süre yok. Rakibinin nerede olduğunu aşağıya koyabiliyor ve pick geldi. Magnum round'u kazandırdı.
İyi oluyor.
Fnatic. Bir de flash olduğu için aynı zamanda. Şimdi karşılıklı renk tesirli bombalar.
Oo.
İki oyuncu birbirlerine çarptılar.
Oyun kuramadılar 20 saniye.
Birisi fazla hasar aldı. 19 saniye var. Gardını bile almadılar ve Magnum yakalıyor ilk rakibini. Doma site içerisinde Magnum rahat. Kimse bakmıyor.
Magnum.
Doma Şerif de vurdu. Neler oluyor derken bir anda Guild Esports bilincini kaybetmiş gibi site'a atlayamadan öldü gitti.
Oo.
Kill oldu bitti diyorlar.
Draken ne yapıyor burada?
Ama tabii o smoke'da aldıktan sonra Draken pick'e gidiyor.
Oo.
Bir mermi, ince bir vuruş, estetik bir vuruş. Daha da iyisi geldi belki.
Oo.
Mistic düştü.
Yap.
Tek Vandal, tek elle Draken, tek tabanca.
Vardı resmen. Magnum orasının biraz kalabalık olduğunun farkında. Boaster. Her şeyi başlatan kill bu muydu?
Olabilir. Gayet olabilir. Doma tank üstünde. Şimdi girecek lambaya doğru Magnum. Flash'ını kullanmak üzere. İlk flash'ını kullandı Magnum. Sağında iki tane oyuncu var. Bir tanesini yakaladı.
Oo. Mermi.
Mermisi bitti. Frenzy'ye dayanmaya çalışıyor. Arkadan Doma gelecek ve Leo iki tane kill birden çıkarmış.
Leo.
Bir vuruş da Guild Esports'ta safe'den istediği sonucu çıkaramadı.
Ya.
Mistic yakında, Mistic yakında ve Yacine pick gelince burada Mystic'i yakaladı. Riskliydi. Yasin'i orta yakalamak istedi galiba.
Yani ya şöyle aslında Mistic daha erken hareket etse ultiden sonrasında çok iyi bir oyun oynayabilirdi.
Fake'e düştü.
Bu arada Heaven'da bir oyuncu olduğunu biliyor. Öne çıkmak isteyecek. Boaster Derke ile birlikte iki tane kill. Buradan çıkabildi. Yanıcısını kullanıyor. Düşmeden önce bir ulti kullanacak.
Bugün Bind'ın havasında bir şey var. Oyunculardan garip pickler izleyebiliyoruz.
B'ye döndüler bu arada. Cep tarafında Doma tek.
Sova'da keşif oku, drone, her şey duruyor. Sova'da o kullanılmayacak.
Oo.
Bir keşif oku, bir keşif oku.
Riski almak istemeyebilir yalnız. Doma hala long'u izliyor. Riski almak istedi. Doma güçlü.
Güçlü. Bu round da iyi oynadı ama ilk kill çok basit geldi.
Görmedi bu arada Bonkar'ı. Bir timing.
Ama pikleyecek, pikleyecek, bakacak. Çok az süre var. Bonkar sola dönerken biraz Draken'da ulti var.
Of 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 of. Fazla.
Tek de geldi. Draken bunu kullanacak. O oyuncunun başı dertte Yacine. Judge'la yakın mesafe zıpladı.
Oo.
Ve havada vurdu. Şimdi Draken ultiyle zorlamaya çalışıyor. Kimseye isabet etmiş mi?
Yasin nereye buraya ya?
Derke'ye belki, bilmiyorum. Ve Derke karşılıklı kullanılacak ama Spike Plant'i geldi. Kill çıkmadı. Bugün Sovalar şaşırtıyor.
Ne yapıyor?
Bir de arkadaşına gelişi güzel bir vuruş.
Şeyi kurtu vurdu aynı zamanda.
Enteresan.
Kurt da gitti.
<laughs>
Şimdi bu arada Boaster avluya doğru bir tane yanıcı bıraktı. Tam istenilen noktaya değil belki ama o Magnum'u yakıyor.
Aa.
O Doma!
Neler oluyor? Neler oluyor derken yine <laughs> ekstra killer geliyor. 1 ve 1 gittiler. Leo Dörke'yi yakalamış. Lambada neden takas yok, destek yok sorgulanabilir. Şimdi Sayf operatörle rahat vurdu. Bir de Brimstone ultisi gelecek.
Gökte ne var?
Magnum'un canı az. Şimdi Doma bir kill çıkarmış Leo. Bitirici darbeyi geldi, Magnum'a vurdu ve 4-2. Çünkü ilk 6 roundun tabii yine 4'ünü kazanmışlardı.
Çok kaotik round kaybediyor yani.
Yasin ilerleyecek. Açıkta bir oyuncu var Yasin.
Ne yapıyor? Yani.
Yasin beklemediğimiz bir sprey kaçırdı. Arkasında bir oyuncu var. Leo bakmadı şimdi ona.
Aa!
Sayf Dörke'yi yakalamış ve smoke altındaki oyuncu kendini saklıyor oraya. Boaster sürpriz yapacak mı? Boaster gelen renk tesirli bomba plant'i engelledi. Boaster hala hayatta, 64 canı var. 64 candan sonra Sayf yakaladı onu. Gelen bir Killjoy tecriti biraz rahatlatacak ekibini ve Magnum Kaplan'la saldırdı rakibine.
Ha.
3v3'te Doma'nın pozisyonu çok kritik. Draken Magnum'u yakalamış. Doma pikleyecek ama Sayf daha avantajlı ve Mistic artık tek baş.
Olacak ama headshot angle'da. Wallbang'den bir hasar.
Şaka.
Harika oynadı burayı Mistic şu ana kadar. 5 canı var. Clutch'ta kazandı Draken. Ama işler clutch'a kalmadı
Spectre görüyorum, bir de Vandal olacak. Açıldılar. Birebir değişim. Magnum çok zorladı. Elinden geleni yaptı belki ama açılan 3 oyuncu toplamda sadece bir kill çıkartabildiler. Arkadaşları ilerleyecek. Leo canını tazeleyecek. 2 ve 4'te
aslında Fnatic.
o Draken
Boaster çok açıkta ama yine de tabii Derke'yi bu kadar açıkta yakalayınca Boaster'dan da rahat bir takas geliyor. Ya burayı oynamamalı ya Boaster.
zarar vermek istiyor.
Yok.
Zarar vermek istiyor çünkü geçtiğimiz roundda da 4 oyuncu düşürmüşlerdi. Leo'nun da yeri belli. Onu göndermemek isteyecek. Belki de ama korumaya gidiyor.
Yok. Evet, yani en azından bir hasar daha bırakabildi ve spawn noktasında silahını armor.
İkinci yarıya da dezavantajlı girmek istemeyeceklerdir ve gelen bir Şahin ve çok güzel pozisyonda Yacine. Belki 30 canı kaldı ama aldığı bu kill çok kritik. Kendisinin ultisi de mevcut arkadaşları.
Mistic biraz fazla açıldı. Draken tespit edilemedi Mistic ama hayır, Sayf yine fark yaratıyor operatörüyle. Mistic bu arada Draken'ın da yakın olduğunu biliyor. O yüzden içeriye doğru ulti girdi Yacine. Ama bu ulti yine tam istenildiği gibi kullanılamadı.
Yalnız Misty'yi öteledi. Yani bir de renk tesirli bombası var Yasin.
Yani bir yetenek lazım buradan çıkmaları için. Dümdüz yürüyerek çıkamazlar. Önlerine doğru bir duvar açıldı. Dümdüz yürüyerek çıkamazlar Yacine. Of, dördüncü kill de geldi headshot'ta. Derke beklemiyordu bunu.
Side kontrolü sağlandı. Hemen hamle yapmak ister mi acaba? Burada Doma bot var. Botun nereye gittiği belli. Gelen bir yanıcı. İki oyuncu çıkacaklar. Rahat ilk kill'de Yasin ama takas geldi. Judge'la birlikte Magnum. Bu desteği o kadar vermiş. Boaster içeride. Boaster vuruyor. Çok değişik bir round tekrar. Ve ulti de geldi, Skye ultisi. Oyuncuların yeri de belli. 3 kişiler. En azından Elbow'u da öğrendiler. Bonkar eğer burada kill çıkartamazsa takım arkadaşlarının işi çok zor.
Ya bu arada Bonkar'ı eninde sonunda bir tane oyuncu bekleyecek ve Spike de onda olduğu için oynamak zorundalar. Sayf Magnum'u bulmuş.
Yani daha fazla yardım.
Wallbang.
Yani wallbang deneyebilir tabii ki ama bu da büyük risk.
Oo, bu da iyi.
Nanosuru kullanacak oraya doğru. O kill kesin çıkacak gibi ama atışını kaçırdı. Sayda da kaçabildi.
Kaçtı ama. Oo.
Oo, Boaster.
Klasik yakın mesafe tehlike.
Çok büyük tehlike. Yani bir Vandal kadar tehlike.
Tehlike baş gösterdi. Evet. Kesinlikle öyle. Özellikle nerf yemeden önce yakın mesafede çok daha iyiydi. Nerf yemiş hali de gerçekten hala etkisiz değil.
Demiyordum şu ana kadar.
Şimdi Leo ultisiyle birlikte girecek. İki oyuncu kör.
Wow.
İlkini yakaladı. Magnum'un yakın olduğu biliniyor ama buna rağmen hamle yapmak zor. Karanlık örtü var. Judge da yaklaştı. 39 canı kaldı. O mermiler nasıl sıyırır?
Aa, yeşil.
12 canı var. Çıkacak belki. Tehlike büyük.
Öldün.
Bir çanta daha paket oldu Magnum ve ilk kill ardından Magnum'un düşüşü.
<laughs>
Hookah kontrolü de kaybedildi. Derken Derke drone kullanıyor. İlginç. Fnatic bu şekilde
Derke iyi oynamak zorunda. Ekstra yapmak zorunda. Ve ilkini vurarak başladı. İkinci oyuncu karşısına geldi. Üçü bulabilir mi? Hayır ama elinden gelenin en iyisi belki de buydu.
iyi denedi. Çıkar mı acaba Mistic? Site içerisinde kimseyi bırakmadılar. TP de gelmiyor. Bir renk tesirli bomba site tepesine doğru gitti.
Oo, iyi girdi.
Şimdi pick geliyor. Mistic yakında.
Sayfa bakar mısın?
Sayf çok iyi vurdu ve ardından Leo scope açtı. Takımlar deniyorlar. Ve şimdi Yasin ultiyle girdi içeriye. Site içerisinde iki ulti karşılıklı açıldı.
Aa! <laughs>
Doma'nın füzesi.
Giriyor. Bir daha oynamak istemeyebilir.
Yasin'in hemen üst.
Havlu tarafına geçerken Doma çok kötü yakalandı.
Doma!
Mistic bu esnada Sayf'ı bulmuş.
Duvara karşı.
Oo, Mistic açıkta yakalandı bu sefer. Draken'a da çok kısıtlı bir hasar bırakabiliyor. Yo, 19 cana kadar düşürülmüş.
Son round bu.
Bu da biraz geç yansıdı.
İlk yarıda ve bu roundu kazanmak özellikle Guild Esports adına çok çok önemli. Seride 1-0 gerideler. Beraberliği yakalamaya çalışıyorlar. Magnum bıraktı kaplanını. Derke ultiyle ilk kez tekledi aslında ama ikincisi dağlara taşlara fakat Magnum Leo'yu buldu. 2 ve 3'te bir şekilde Fnatic avantajı getirdi kendisine. Seksek içeriye kadar gitti ama kırdılar.
Aha. Bu arada Headshot Angle'da Boaster'ı fark etmiş olabilir. Draken tekrar ulti kullanacak. Bonkar Magnum'u buldu. Yeşil önüne doğru kuruluyor. Wallbang denemeleri var. Derke Wallbang'ten bulmuş Bonkar'ı. Boaster'da Draken'ı yakalayınca 2 ve 2 bu kadar kolay olmamalı.
Yasin. Canını sıkabilir. Gelen bir renk tesirli bomba Yasin dayanmaya çalışıyor. Oraya yetenek kullanılacak. Yasin'in sadece bir canı var.
Vay be.
Çıktı oradan Yasin ve şimdi Doma içeriye... Oo.
Önüne kurdu resmen.
Doma şaşırtıyor. Gelen şok oku Bumbot Berke 4'e kill almış.
Derke. Derke kill aldı. Teleport odasından Önünde, yani teleport odasının önünde Leo bir tane bulmuş. Yalnız Draken en arkadan gelmeye devam ediyor. Site'deki oyuncular iyice sıkıştı. Derke en arkadan destek vermek zorunda. Yarıya kadar çözülebilir bu. Mistic asit havuzuyla Leo'yu yakaladı. Orası hala çözülemiyor. Bir tane daha göndermek zorundalar. Mistic gönderiyor. Yasin'in bir canı var sadece.
Ve bir keşif oku geldi, kırıldı. Derke iki oyuncu karşısında Draken Sova'yı yakaladı.
Boaster nerede?
Ve şimdi Mystic'in de canı azken işi çok çok zor olacak.
Boaster nerede?
Bonkar aldı roundu 7-6 ve Boaster aradık bulduk Long'da.
Boaster nerede?
Round'la birlikte 8-6 yapmak istiyor. Yasin'de yine bir judge var. Boaster oldukça yakında. Buraya gelen bir perde. Tabii buradan ulti almak isteniliyor. İlginç bir tercih. Boaster ilginç demeyelim aslında, iyi bir deneme. O Mystic'ten güzel bir şerif headshot. 3v4. Bu maçta her şey olabiliyor. Bu maçta her şey olabiliyor ama Leon'un flash'ı çok güçlü olacaktır. Gelen şok oku tam üstüne doğru Bonkar'ın etkili oldu. Ve çapraz ateş kuracaklar. Bonkar ilk kill'i aldı belki ama Doma Şerif'le bir oyuncu vurmuş. Ardından Doma Yasin'i de yakaladı. 100 canı daha var Doma'nın. Arkadan gelecek bir oyuncu var. Doma sadece bir mermi şarjöründe headshot gitti. Draken güle güle, şimdi Doma birebir oynayacak. Leo'ya karşı Leo'nun nerede olduğunu bilmiyor. Spike alıp eğer buradan kaçabilirse 20 saniyesi var. Pick gelecek.
Ah, çok kötü timing.
Son anda döndü belki Doma ama Leo Kaplan gitti. Taret kırıldı. Mistic drone kırılıyor.
Kaç.
TP gelmek zorunda. Bonkar Doma'yı yakalamış. Boaster Bonkar'ı buldu. Birebir değişim. Site içerisindeler. Uli Esports
Garden'a da düştü bir tane. Derke'nin yeri açığa çıkıyor. Yasin aynı şekilde. Yeri belli. Side içerisinde Boaster'dan iyi bir savunma. Ve Leo bir tane kill bulabilmiş. Kör etmeyi başardı Derke'yi.
ultisi var. Yani
Yani zaman zaten yok.
evet, yetmedi.
Yani burada kill'i de çıkartabilirdi. Kaçmaya çalışacak. Sayf'tan güzel bir vuruş. Yani yine böyle bir rounda göre bence Guild iyi bir ekonomik hasar verdi. Gayet iyi.
Doma'yı biraz rahatsız etti Doma. Kill çıkarmak istiyor ama iyice ilerlemeden bunu yaptı. Boaster Bonkar'ı yakalamış.
Boaster.
İyi bir avantaj ve aynı zamanda site kontrolü.
Ve elbow kontrolü de var. Doma'ya birinin yardım etmesi lazım. Burayı baskılayacaklar mı yoksa Doma tek başına mı kalacak? Bunda bir karar kılmaları lazım. Oraya doğru ikili bir şekilde baskı var Guild'dan. Doma'dan en az bir kill çıkması gerekiyor ama Doma orayı kaybetti. Garden'a doğru düşen bir nade var şimdi Yasin'den. Oo.
Hani çok zor bir retake. Bence vazgeçseler yeridir.
Var mı?
Kazanmak için.
Kontak geliyorlar. Kontak geliyorlar.
O Yasin gidiyor. Yasin ikili alamadı. Yasin ikili alamayınca da Buran çok zora girdi.
Wow.
Şimdi Diffuse da gelmiyor bir yandan. Gitmeleri lazım. Brimstone ultisi de gelmek üzeredir diye düşünüyorum. Şahinler kullanıldı.
Yazık.
Derke duvarı deldi. Seyfi düşürdü. 2v4 ve 8. Drone yakındaki oyuncuyu tespit etti belki. Gelen bir renk tesiri bomba var. Buradan kaçmaya çalışıyorlar. Yalnız Phoenix'in yerini bilmiyorlardı.
Aa.
Mistic Leo'yu yakmış oldu bu. Zehirlemiş oldu. Düşürdü. 4v5.
Ve aynı zamanda Keşif Oku ile birlikte site'e girmeye çalışıyorlar. Brimstone ultisi hala duruyor. Hamam önünde bir oyuncu var. Bonkar. Onun pozisyonu çok kritik. Bonkar'ın üstüne doğru giden bir yanıcı Bonkar. Geriye doğru çekilecek ama arkasında da bir oyuncu görüyorum. Yasin kritik bir işe imza atabilir. Hemen smoke içerisindeydi. Draken arkadan gelmiş. Mystic'in getirdiği yanıt var. Bir TP söz konusu olabilir çünkü arkadan gelen oyuncu düştü. Diğer yandan Yasin oyuncunun farkında. Havludaki ona doğru giden bir spray çok başarılı değil.
Sayf şu an tek başına ve Doma Derke derken Bonkar tek yeri biliniyor. Magnum da hata yapmadı. 9-8 konumunda istediklerini yapabilecekler mi Bonkar?
Favori
Yanıcıyı bıraktı. Bir oyuncu işaretlenmiş Leo.
Aldı.
Tegleniyor. Sayf bu arada bir kill daha çıkarmış. Kill çıkmadı Derke'den. Ulti gelecek Bonkar'dan ama o ulti boşuna kullanıldı.
Şimdi hamamdaki iki oyuncu üstüne doğru geliyor. Bonkar, Şahin var.
Kör.
Bonkar.
Aa. <laughs>
Bonkar dünyası karardı. Magnum yakaladı Bonkar'ı. 4 ve 4 aynı zamanda Mystic ultisi işleri güçleştirecek. Seyf'in de bir tecriti olduğunu hatırlatalım. Bu tecrit iyi kullanılmazsa roundu kazanmak zor. Sayf hemen kullanıyor.
Dön b'ye.
Ve TP attırmaya çalışacaklar rakibe.
Koş b'ye.
Bu plant geliyor bu arada. Risk aldılar.
Plant geliyor. Oo, neden? Neden plant geliyor? Çıkmaları gerek. Ve artık içeri giremezler ama Yasin arkada beklerken çok iyi bir line-up onun adına. Magnum tek 1 ve 3 oynamak zorunda, Leon'un yerini biliyor. Ve Sayf'tan gelen yine bir operatör kill'i daha.
O sessizlik boşuna değil ama lambayı aldı.
Tabi lambaya tekrardan gelecekler ama ultiyi açtı. Yasin'den harika bir giriş. Takası var. Sayf yine Boaster'ı yakalamış. 4'e 3 adam avantajı onların lehine şu an. Ve backside'de 3 tane oyuncuları var. Ulti gelecek ama tek başına kaldı Mystic. Sıkıştılar oraya.
Spike yok.
Oo. Verdi. Ya bu çok bizim aslında Türkiye elemelerinde de eleştirdiğimiz bir nokta. Bu savunmayı mesela bilmiyor. Daha Nate patlamadı. Fnatic'ten çok böyle basit hatalar geliyor. Alışkın değiliz bunlara. Boaster bu arada yanıcı koyabilir ama elinde Nate'le yakalandı Sayf.
Ve Bonkar. Şimdi smoke'larını kullanacak Yasin yakındaki oyuncuyu bildiği için botunu burada kullanma tercihinde bulundu Leo. Arkadan hemen yaklaşabilir. Arkaya doğru gelen iki tane de Fnatic oyuncusu görüyorum. Mystic hemen şu anda spawn'a doğru yöneldi. Bu kill çok değerli.
Derke.
Derke Leo'yu yakalıyor ama Draken'ı beklerler mi?
Yok.
Zehrin bir tanesi gitti. Draken hemen sağında Mystic var. Bu kill'i çıkarmak zorunda. Draken Mystic oraya doğru döndü.
Mystic!
Mystic'in zamanlaması harika. Bonkar bu kill'i çıkarmış. Draken da vursa inanılmaz bir avantaj gelecekti. Bonkar'ın işi zor. Girdi zehrin içine. Çözmeye çalışıyor. Kaplumbağa gibi Boaster geldi yavaş yavaş. Engelledi bunu ve şimdi Yasin tek başınayken düşüren onu Derke oldu. Kritik round. Fnatic vazgeçmiyor. Ascent'te. Leo gelen botu kırdı. Atlıyor. Berke karşılıklı baykuştur onlar. Garden'a doğru kullanıldı. Yasin girdi tepeye.
Yasin!
İki kill birden. Perdeden çıkmıştı. Canı da tazelendi. İki mermilik canı var.
Ne diyorsun?
Yasin.
Side arkasına doğru bir tane ok gitti ondan. Bu esnada Boaster düşürülmüş. Ulti multi yok.
Mistic içeri giren oyuncuyu biliyor.
Bilinmiyor, bilinmiyor.
Derke Leo'yu yakaladı, yalnız diğer oyuncuyu bilmiyorlar. Mistic ilerleyecek, çok kritik bir kill.
Aa, Mistic.
Round tekrar başladı diyebilir miyiz?
Ama Yasin.
Yasin Spike'ı almış.
Yasin.
Renk tesirli bomba kullanıldı.
Burada diyor, burada.
İşaretledi tabii ki arkadaşları için. Yasin çok kritik bir pozisyonda roundu kazandıran isim olabilir.
İşler Derke'ye bakıyor.
Derke. Oo, Mistic Draken'ı yakaladı.
Aa!
Düşülecek yer değil.
Wow.
Kaybedilecek düellolar değil. Sayf Mystic'i buldu.
Say.
Yasin'in burada olduğu belli Derke'nin sadece ve sadece 30 canı var.
Oku geldi, oku geldi.
Oku geldi ama fight istiyor Derke. Pikleyecek. Yasin 3.
Yani Long'u biraz rahatsız etmek istiyor.
kill'i. 30 saniye.
Dediğin gibi zaman yaratmak istiyor şu an Leo. Bunu da gayet de iyi başardı. Ama onun çıkışına doğru bir tane nade kullanıldı. Nade hasar vermemiş çok fazla. Side'ı alabildi şu an Fnatic. 15 saniye kala Plant'e basılacak. Kurulamadı ama. Kurulamadı. Guild'dan Leo öne çıkmaya çalışırken Doma düştü.
11 saniye. 11 saniye Magnum yakaladı Sayf'i, şimdi plant gelmeye çalışıyor. Bonkar içeriye doğru atlayacak bir ışımla son anda headshot.
Aa!
4 kurulacaklar ama, kuracaklar ama Draken tek başına kaldı.
İnanılmaz. 0.5.
Saliselerle, saniyelerle round kazanmak üzere Fnatic. Draken eğer bir mucizeye imza atmazsa ve biz buna şahitlik etmezsek diyecektim ki yanında Derke, arkalarında Mistic artık ve iki taraftan geliyorlar.
Haha. Doma.
Çok zor bir pozisyon long'taki oyuncular için ama Uka'yı bilmiyorlar.
Vay.
Uka'yı bilmiyorlar.
Bilmiyorlar ama en arkadan Boaster gelecek.
Tahmin ederler.
Boaster öncesinde Magnum harika bir headshot daha çıktı.
Yok.
Olanlar sayfa Boaster olacak.
Bakalım. Beklemiyor. Beklemiyor ama Sayf.
Aa.
Frenzy yakın mesafe güçlü bir silah dedik. Yapamadı. Bonkar en sonunda olanı tek kill'i almış oldu. 12-11 olacak. Fnatic öne geçmeye hak kazandı ve
Orada smoke'lar da atıldı ama ulti gelecek şimdi Magnum'dan. Ama dediğimiz gibi özellikle entry gelmesine rağmen ulti geliyor Yasin'den. Bir tane kill yaşamaya da devam etti Yasin. Önünde zıplıyor resmen ama Doma da kör.
Doma'nın 18 canını bıraktı. Doma'nın da ultisi var. Aa!
Aa!
Geldi. Çanta geldi. Paket olan Doma Boaster. Leo'yu yakalamış. 3 ve 3 ve şimdi Hookah'da Boaster var. Bir yetenek kullanıldı. Elbow kapatıldı. Yasin buradan oynamak isteyebilir. Smoke içerisini tarıyor. İstediği gibi olmadı. Sayf. Boaster'ı yakalamış. 2 ve 3. Yasin hamle yapmaya başladı. Bu smoke'tan çıkacak. Ardındaki oyuncunun farkında. Bonkar takası getirdi. Derke 1 ve 1. Pick gelebilir. Sayf'in nerede olduğu belli. Derke'de ulti var.
Burayı kaybetmemeli.
Ve erken kullandı ultiyi. Derke hemen kapatıyor. 7 mermi sadece Sayf üstüne koştu.
Aa!
Derke'yi yakaladı. Bitmedi. Devam ediyoruz. Hem Hookah kaybedildi hem Long kaybedildi. İçeride Boaster tek başına. Boaster'a backup gelmesi lazım. Yanıcılar, şok okları ve şimdi bir de taret.
Oo, her şey geçti önünden.
Boaster gerçekten zor şartlar altında. Bir de çanta geldi üstüne. Boaster'a atmadık şey bırakmadılar.
Oo, <laughs> her şey yaydı.
Boaster doluya tutuldu. 14 saniye var, vurmaları lazım.
Aa!
Şimdi Sayf Boaster'ı yakaladı. Dördüncü kill geliyor. Süre az. Doma içeriye girene kadar tabii Plant de gelecek. Boaster resmen meteor attılar üstüne. Sayf de Doma'yı yakaladı.
Oo, save.
13-12 Guild Esports Gerçekten site'e girmeden nerede?
Şu an 4 kişilik bir savunma var B'de ve baskı var. Yani Guild sanki hücum eden taraf gibi. A'ya döndü oyun.
Her şeyi kullanıyorlar.
Tek başına safe. Tek başına safe.
Safe tek başına ama tekrar B'ye çeviriyorlar.
Aa.
Spawn'dan B'ye doğru gidilecek ve şimdi açılırlarsa Doma cezayı kesebilir.
Doma, Doma.
Hemen sağda bekliyor. Karşısında yine bir başka reis Yasin var. Diğer yandan Derke burada fake vermek için geldi sanırım.
A'ya döndü.
Doma Yasin'i yakaladı.
Doma!
Derke'nin de fake'i yedirilirse eğer mükemmel bir Fnatic roundu izlemiş olabiliriz. 200 IQ olabilir böyle 4 can Doma hala B site içerisinde iki oyuncu görüyorum. Ve yavaş yavaş Garden'dan yaklaştılar. 25 saniye Draken bekleyecek bu pozisyonda, kendisini sakladı. Leo yine site içerisinde. Draken'ın yeri açığa çıktı. Draken kill alamıyor. Her şeyi Leo'ya bakacak.
Draken.
Leo 2 kill birden getirdi.
Oo!
Bonkar'ın desteği var. Şimdi 1'e 2 safe. Ters tarafta savunma başlangıcı.
Ne çalışacak? Burada yarıya kadar bir çözme imkanı olabilir. Bir kez daha fake verdi. Harika bir sprey ama yeterli değil.
<laughs>
Derke çaldı roundu. 3 kill.
Boombot, çantalar, renk tesirli bomba A'ya girebilmek için kullanılabilir. TP geldi, üzerine gidiyorlar. Draken'ı yakaladılar. Ama karşılık gelebilir.
Kör. Oh Magnum.
Magnum Safe'i yakalamış ve avantajı Fnatic yakalamak üzere.
Çok kötü flash. Burayı çok boş bıraktılar. Koşa koşa geliyor bu arada Derke.
Oo.
Havlu tarafında Leo açıkta yakalandı Derke. Yasin tarafından adamı...
Belli çünkü. Ve canını tazeleyecek Sky, üstüne doğru giden bir isim var. Sky'da mermi yok, kill çıkmadı.
Aa!
Doma 33 canda, Leo kill buldu.
Ne oluyor?
Şimdi Bonkar Doma'yı yakmış. Boaster gelecek hamamdan ve Doma'nın neydi de Leo'yu buldu.
Aa! Yanıcı!
2 ve 2, 18 saniye. TP Mystic kesecek.
Mistik!
Spike düştü, TP girmek zorunda Bonkar, 14 saniye.
Zaman yok!
Zaman çok az.
Zaman yok!
Yeter. Site'e giderse yetebilir 10 saniye. Şimdi site'e ulaşmaya çalışıyor. Long'tan acaba kesebilir mi bu rotasyonu, buna bakacağız. Pick geliyor, 4, 5 kurmak zorunda.
Kurmak zorunda!
Kuracak da 89 canı var Bonkar.
Kurabilir!
Şimdi pick gelecek.
<laughs> Ulti geliyor!
Nerede oldu belli. Ulti kullanmak istiyor. Mystic geri kaçacak bu yüzden. Ama erken çıktı Bonkar.
Aa!
Erken çıktı Bonkar. İnanılmaz bir round. Doma smoke'lar kalkıyor. Sis perdeleri aralandı. Doma'nın üstüne pick gelmedi henüz safe. Hamamda site içerisini kontrol etmiyor kimse. Büyük bir disiplin söz konusu. Gelen bir renk tesirli bomba var. Bu arada Yasin Boaster'ı yakalamış. Safe düştü. Takas alınmış oldu Bonkar. Yeşilde bekleyecek. Kendisi cross'u koydu. Pek hamle yapma niyetinde değil. Yasin hemen desteğe gelecek. Çok oyalı hamamdaki oyuncu. Pick geliyor. Zor oldu Bonkar için.
Bonkar
Kill aldı ve oradan kaçtı 3v3.
bir şekilde yaşıyor ama Gil Draken açıları tam olarak kontrol etmedi. Daha solda düşündü Mistic ve Mystic'ten güzel bir headshot, kesinlikle öyle.
Kötü pick.
Leo bu arada içeriye girmeye çalışacak. Mystic'i engelleyemediler. Mistic yine oyun sonunda geliyor.
15.
14-13'tü. Bonkar'ın yakalanmasıyla Fnatic kazanıyor bu karşılaşmayı. Mükemmel bir oyun.
Harikaydı karşılaşma ama bu son Guild Esports'a yakışmadı. Çok kötü değil miydi bu son?
Evet.
Bu son round.
Ya son 1-2 round'u çok kötü oynadı bu arada Guild. Belki de o heyecan, belki az önce o ultinin arkasında bittiğini düşündüler. Yani Mystic'in aldığı clutch var.
Evet.
Dediğim gibi bir saniye sonra çıksa büyük ihtimalle.